Ne zamandır yuvarlak toplanmamıştık. Yeni evde ilk defa yuvarlanıyor.
E, Armağan Bacı açılış konuşmasını yapmayacak mısın?
Aa,
Hadi Armağan.
Aa.
ya, ya yapmayın. Arkadaşlar. Bugün burada falan filan işte.
Özlemişim valla. Ne zamandır kavga da etmemiştik, iyi oldu.
<laughs> Sayende Ayten Bacı yine gıcıklık yapmasaydın.
Asıl sen gıcıklık yapmasaydın her zamanki gibi.
Arkadaşlar, arkadaşlar. Sizi ciddiyete davet ediyorum.
Bugün olmaz. Yuvarlak toplantımız var. Kusura bakma.
Seçeceğimiz yöneticiye kayıtsız şartsız yetki vermeyi teklif ediyorum. Kabul mü?
Kabul. Bir de sopa verelim, kurallara uymayanları bir güzel pataklasın ha.
Sopanın kızılcıktan olmasını teklif ediyorum.
Arkadaşlar, seçilecek yönetici yedi numaranın başbakanı demektir. Kabul mü arkadaşlar?
Kabul kabul.
Ben de bakan olabilir miyim?
Neye bakacaksın?
Kapıya baksın.
Ön tarafı denize, arka tarafı ormana bak.
Fal baksın fal.
Yönetici adayları seçimde oy vermesinler. <laughs>
O zaman onlar da davet versinler.
Ayten'in esprileri üzerinde buz pateni yapmak serbesttir arkadaşlar.
Ben patenle kayamam. Karnımın üstüne kaysam olur mu? Ne komedik toplantı be.
İki gün sonra bu saatte yöneticiyi seçiyoruz arkadaşlar.
Niye iki gün sonra şimdi seçelim?
<laughs> Olmaz. Çünkü seçim kampanyası için biraz fırsat vermek lazım. <laughs>
Bu iş ciddi bir iş. O yüzden çok eğlenceli olacak.
Kız arkadaşların adayı kim?
Tabii ki ben.
Aa, neden tabii ki sen?
İçinizde kurallarla uğraşmak isteyen varsa buyursun.
Aa, ay benim ruhum daralır.
Hiç eğlenceli değil.
Detaylardan nefret ederim.
Öyleyse erkeklerden de Recep herhalde.
Ee, erkeklerin adayı için grubumla konuşmak istiyorum. Recep aday olursa kaybeder.
Neden kaybediyorsun?
Matematikten kaybediyor. Onlar Armağan hariç üç kişi.
Asiye de var. Üçü üç oluruz.
Asiye belki Armağan'ı seçer. Belki içimizden başkaları da Armağan'ı seçer. Ya da çekimser olur.
Tamam ben malı. Canın sağ olsun. Varsın yönetici Armağan Bacı olsun. Fark etmez. <laughs>
Ya durun canım. İktidarı kızlara niye kaptırıyorsun?
Canım birbirimizi üzmeye değer mi?
İyi o zaman. Fazladan elektrikli doğalgaz faturasıydı ödersiniz artık.
Evet ya. İktidarı neden kaptırıyoruz?
Kız kısmısı tasarruftan anlamaz. Onlara ver harcasınlar, ver harcasınlar.
Evet ya. İktidarı kapan düdüğü çalar.
Telefonu da ele geçirsinler, biz faturasına ortak olalım. Var mı öyle şey canım?
Var mı öyle şey ya? İktidar bizim olacak.
Peki matematik ne olacak?
Şimdi Recep'e tepki duyarlar. Ama beni tanımıyorlar. Eğer aday ben olursam...